Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan, Uykusuz Koala kanalından. Bugün sizinle Team Fortress iki oynuyoruz. İşte öyle, aynı. Oynuyoruz yani. Lan. Lan sıkma. Allah'ınız yok mu lan? Ne vuruyor lan bana? Spy, spy. Abi otuz bir can. Tövbe tövbe, cenabet miyim neyim? otuz bir can. Medic. Medic. Medic help me.
Abi ben ışınlayıcıma
Abi ben şu an ışınlayıcıma gir benim.
Abi şu an ben karşı cephedeyim. Ama geri çekileceğim. Yoksa öleceğim.
Ya, ya o Medine sokayım.
Tövbe ya.
Tövbe ya.
<laughs> Bu arada tanıtmayı unuttum. Yanımda Mustafa var. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır. Sürekli T F iki oynarız. Video çekeceğim bayağı yani. Bir, bir beş altı video gelir büyük ihtimalle rahat. Hop headshot. Headshot bebeğim. Abi bu kim önümdeki ya? Benim headshotlarımı alıyor. Hop. Cam basmış çakal. Ha iyi sıkıyor. Spy olabilir arkadaşlar. Sniper'ların en büyük düşmanı spy bilirsiniz. Hop. Lan. Yaktı beni gavat. Aa, bak dedim işte size spy diye. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadan gelip bıçakladı beni. O diğer adamı da bıçaklamış. Çakal ya. Ya mal engineer bot işte, ne olacak.
Ya. Ya.
Bu arada videoyu çekmeye başlamadan önce demin bir video çektik ama videoda bir sorun oldu. Ee, kayda almamış videoyu.
Kaybet, kaybettik.
Olsun, iki headshot attım ya, o bana yeter. Vurma.
Of.
Allahsız.
Uf, uf.
Hayırlısı be gülüm. Of, çok hastayım, öleceğim. Ah.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Engineer mi olalım?
Ben engineer'ım.
Ben engineer'ım.
İyi,
Abi şu
Abi şu
ben de.
Hızır polisi deneyeceğim.
Hızır polisi deneyeceğim. Fena güzel silah.
Güzel.
Ah, abi bu map. Hemen gidip kurulalım Olcan.
Aynen.
Aynen.
Nereye kurulacağız lan?
Nereye kurulacağız lan? Ya şu, ya şu tepeye kurul.
Abi burası nasıl? Bak burası nasıl? Burası süper.
Neredesin?
Neredesin lan?
En üstte kurulamayız oğlum.
Ama ben, Ama ben nereye kurulacağımı biliyorum.
Nereye kurulacağım?
Hani şu, hani şu geliyorlar ya arkadan. Orayı, orayı tutmam lazım.
Dispenser going up.
Al şu lafı, Al şu lafı deme artık.
Abi ama çok hoşuma gidiyor, ne yapayım? Mal Pyro gelmiş benim taretime vuruyor, sanki yükseltebilecek.
<laughs>
Bu kadar mal olunmaz ya. Oyunu oynamayı bilmiyorum.
Şevket, Şevket yanımda şu an.
He bu arada kuzenim Şevket de var bugün bizimle.
Ama, ama mikrofonu.
Ama mikrofonu yok. Var da yok aslında. Lan!
Ne lan? Ne lan?
Oğlum çakıyorlar şu an bana. kırk üç can. Taretimi kırdılar. Ha siktir.
Sen Gittin, Sen...
Allah! Allah! Allahu Ekber! Allah! Abi iman gücüyle şu an dört kişiye daldım. Adamlar beni yani tecavüz ettiler resmen. Abi. Ama iyi daldım, yalan yok. Aynı yere mi kuruyoruz?
Yok ben, yok ben başka yerde.
Dispenser going up. Kurul hadi kurul. Sen de kurul şuraya. Dispenser going up. Abi, abi taretimi kırıyorlar. Abi can, abi metal bitti. Metal bitti. Metal, metal, metal. Metal lazım. Abi buldum buldum, keşke bende de olsa ya. İyi lan, adam benim şeyi geliştirmiş. Tabi çakal benim metalleri aldı dispenser'dan. Lütfen. Abi on dört dakikada burayı yani koruyamayız biz. Kesin yine kaybedeceğiz. Arkadaşlar normalde harikulade oynuyoruz ama video çekerken bir şey oluyor. Ciddi bir şey oluyor.
Bana bir şey, Bana bir şey. Aha patladı tövbe.
A P V videolarında da aynı şey. Aha kırıldı.
Ya of ya.
Abi ben şey oluyorum ya. Heavy oluyorum ya. Bu arada ben Heavy'de yeni bir silah kazandım. Böyle
Ne kazandın? Ne kazandın?
Çince bir silah sanırım. İsmi bir tuhaftı.
Ha. Ejderha. Ejderha.
Ay ay ejderha kafası falan var böyle. Ona ateş ederken
Abi, ya. Yanda, yanda ateş çıkarıyor, spy'ın gelmesini engelliyor.
Diye biliyorum.
Abi ya.
Aha kaybettik. Abi o ama var ya.
Of abi ne kadar iyi oynasak da karşı takımdakiler çok güçlü. Silahları güçlü, adamlar kötü olsa bile. İyi o. <laughs> Gözümün önünde öldü.
Ölmüyorum. Ölmüyorum. Ölmedim. Ölmedim.
Abi ne olalım? Ya ben spy olacağım abi. Spy.
Abi ben sniper'ım ya.
Bu map'te sniper olunmaz. Valla ben spy'ım. Çıkanı gireni deşeceğim. Zaten spy bir tek. Spy sırttan bıçaklıyor ya. Tek atıyor, çok eğlenceli. İnsanları böyle görünmez olup tek atacağım.
Abi, abi adamla da buldum varmış.
Senin ya, bizim takımda mı?
Aynen. Aynen.
Abi o buldum buldum çok güzel. Ben onu ama, ama kazanamadım hala. Gerçi kazanmıştım ben onu, erittim sanırım.
Neden? Neden?
Arkadaşlar oyunda craft yapabiliyorsunuz. Mesela silahlarınızı eritip metale çeviriyorsunuz. Hurda metal yapıyorsunuz.
Silah yapıyorsun.
Hurda metal yapıyorsunuz. O hurda metali alıp güçlendirip değerli metal yapıyorsunuz. Onu, ondan sonra onları da birleştirip en güçlü metal yapıp değişik itemler yapabiliyorsunuz.
Oğlum
Oğlum ne oldu lan? Tövbe bismillah. Bomba.
Ya, ya siktir. Kaç kaç kaç. Adam, adam ölümsüzlük bastı. Oha, oha adamın kafasına kritik vurdum, ölmedi. Asiktir. Sıçtık.
Sövmeyelim lütfen. Lan.
Ana, Ana öldüm. Ya ben, ya ben Pyro'yum ya, en iyisi. Yak gelin geçeni. Bir dakika, bir dakika lan, rank yazınca ne oluyor acaba? Ha aynen. Ha aynen. otuz dört kere adam öldürmüşüm, otuz kere de ölmüşüm.
<laughs> otuz kere de ölmüş müsün?
Aha. Aynen. Aynen. Melek! Melek! Gorular!
Abi! Abi! Abi ölüyorum. Onların can...
Abi yanmayan squat. Yok, yok böyle bir şey.
Yanmayan squat ne lan? Abi ya görünmezliği açtım.
Al işte. Al işte.
Abi görünmezliği açmasam iyi gidiyordum ha.
Abi yine kaybettik.
Oo ben liderim yavrum.
Hayırlısı be gülüm, boş ver. Abi buradaki yalnız sniper iyi ha. Adam iyi oynuyor, yalan yok. Spy'ları iyi tanıyor. Abi kazanabiliriz, hadi. Hadi come on baby. Lan! Abi yanımdan Pyro ateş yaktı.
sekiz altmış yapacağız mı?
Bizim Pyro'ymuş. Abi ödüm bokuma karıştı. Ama yine de öldüm. Da, da.
Kivi abi ya.
Aynen heavy ol gibi. Savunmamız lazım.
Abi, abi Heavy'nin bütün silahlarını eritmişim.
Abi aslında Pyro olalım ya. Heavy, Heavy kolay ölüyor.
Ne kolay.
Hayır hayır, şey ta spy tarafından.
Sucuklu, sucuklu puding.
Lan!
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allah'ınız yok mu lan? Abi şu an hayvan gibi tarıyoruz Oğulcan. Abi can lazım ama bana. iki yüz can ver, iki yüz.
on dokuz yirmi.
Lan! Oha! Sniper tek attı. Allah belanı versin. Allah evine ateşler salsın.
Allah, Allah ocaklarınıza ateş düşürsün.
<laughs> Aa, tamam sakin ol Raki. Lan! Bizim Şevket karşı takımda.
Lan, lan piç, piç. Tövbe.
Yok lan bizim takımda ama şey karşı takımın içinden geldi.
Ha. Bu ben karşı takımın sniper'ıyım. Hasiktir, kavet attı, kavet attı, öldüm.
Kavate. Hiç sevmiyorum onu.
Aynen. Aynen.
Uuu headshot. Öl Abi headshot atıyorum, ölmüyor bu adamlar ya.
Hele hele spike.
Abi. Abi.
Ölümsüz kaçtı. Allahu Ekber.
Aha kaybettik. Allah belanı versin. Bir videoda da kazanalım ya. Allah belanı versin yani kısacası. Git abi, buradakiler çok... Aa, aa, yapma. Ya, ha, ya yakma ya, yakma ya.
Abi bu son el yani, kaybedersek.
Of. Bu map iyi.
Aa maviyiz, saldırıdayız.
Ben spy oluyorum abi.
Ben de.
Eee. Stam stam stam. Stam stam stam.
Abi bizde bot var ya.
Hani? Bir tane.
Kivi var bizde bir tane bot.
Bizde bot yok.
Var. Var.
Piklere baksana oğlum, bot yazar orada. Bot yok bizde.
Abi, Abi Heavy vardı az önce bir tane.
Çıkmış şu an, yok.
Okey.
Ay, hazırlık böyle arkadaşlar işte, sıkıcı bekliyoruz. O kim alır? Hiçbiri.
Şu anda liderlik benim elimde.
Arkasından yakıyor.
Biri, liderlik benim elimde. Mustafa, Mustafa'da da ikincilik var.
İkincilik
Kuzenim de beşinci sırada. One.
Allah,
Abi öyle bir çıkmışım ki şu an tren rayının sonundayım. Abi tamam. Allahu Ekber'i keselim.
Ya, ya o küfür edeceğim ama artık ya, yeter. Nereden, Nereden anlıyor bu adamlar?
Abi Pyro, lanet olsun Pyro. Pyro'lardan nefret ediyorum ya. O infazcı diye bir silah geldi bana.
Az önce, Az önce şimdi infazcı şeydi. Spy, spy silahı.
Biliyorum. Şimdi alayım ben onu. Daha önce...
Ya nereden görüyor ama yok böyle bir şey ya.
Abi Pyro'nun gözlükleri var. Bazen görebiliyor spy'ları.
E ben de Pyro'nun, bende de Pyro göz gözlükleri var. E ben niye göremiyorum?
O senin sorun.
Allah Allah. Allah.
Lan.
Şu an, Şu an bende etraf pembe.
Oha Abi herif öyle bir yere kurmuş ki tareti.
Bir dakika, şu an bende e, etraf pembe.
Bu arada şey geliyordu. Abi sürekli ölüyorum ya. Of. İyi bir yer kazandı.
Ananın. Ananın.
Anan ağzı. Adam taret kırıyordu, bozdum. Hadi come on.
Adam, adam senin kılığına dönüşmüştü, aldım.
<laughs> Abi mallar benim kılığıma dönüşüp duruyorlar.
Abi, abi adamlar e, taret kurmamış. Işınlayıcı, Işınlayıcı bir de dispenser kurmuş, aldım hepsini.
Tamam. Lan!
Abi,
Abi skata çarptım. Skata çarptım. Neyse arkadaşlar, videoyu burada kapatıyorum.
Ya bitirme, ya bitirme lan.
Abi abone olmayı unutmayın.
Kazandık, Kazandık tamam. Bitti şimdi.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi, like atmayı da unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.